Göçme tehlikesi olduğundan dolayı burada fazla kalmayacağım ama buz kütleleri arasında. Evet. Şu anda yeniden doğduk. Evet arkadaşlar, yanlış görmüyorsunuz. Üzerinde yatmış olduğum şey kar. Ağustos ayında şu anda bir kar tabakasının üzerindeyim. Burada obruklar var. Şu anda kar mağarasının içindeyim. Arkamda bulunan manzara gerçekten çok güzel. Altı Parmak Dağları'ndayız. Altı Parmak Dağları'nda buzulların içerisindeyiz. Altı Parmak buzulların içerisinde çıkış yapacağım ve çıkışı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Aşağıya da düşmeden. Dondum arkadaşlar, dondum. Öyle bir yere geldik ki gözlerinize inanamayacaksınız. Ben fotoğrafı görünce gerçekten bu kadar güzel olduğunu inanamamıştım.
Evet, şu anda Yusufeli'nin Hanzarat mevkiindeyiz. Hanzarat mevkiinde 3000'li rakımlardayız.
3500 rakımda Artvin'deyiz. Artvin'in Yusufeli ilçesindeyiz. Kar ve buzulların arasında bulunan bu göl şu anda karşımızda bulunuyor. Şu anda arkamda muhteşem bir manzara var. Burada biriyle karşılaştık. Bu güzel görüntüyle sizleri baş başa bırakmak istiyorum.
Evet, şu anda Yusufeli'nin Hanzarat mevkiindeyiz. Hanzarat mevkiinde 3000'li rakımlardayız. Yukarıda bir göl var. Göle yolculuğumuz birazdan devam edecek. Burada kahvaltı yapacağız. Şu görmüş olduğunuz beyazlık kar. Burada kar halen erimiş değil. Yer yer kar görebiliyoruz. Ve muhteşem manzarayı sizlere göstermek istiyorum. Yusufeli'nin sesi olan Serhat İnce de burada.
Araçla bir noktaya kadar geldik. Hanzarat hemen aşağıda kaldı. Hanzarat yaylasından gölün olduğu bölgeye doğru yola çıktık. Şimdi dağ yolundan, köpek de var yanımızda. Dağ yolundan yaklaşık ne kadar sürer abi?
Yaklaşık 1,5-2 saat.
1,5-2 saat boyunca yürüyeceğiz. Ondan sonra o fotoğraflarda gördüğümüz muhteşem gölle karşılaşacağız. Ve güzel drone videoları çekeceğiz. Güzel içerik üreteceğiz bugün. Hem de ruhumuzu dinlendireceğiz doğada. Değil mi abi?
Evet.
Çok güzel bir manzarayla şu anda karşı karşıyayız. Hemen yanımızda eriyen kar suları, üst tarafımızda erimeyen kar kütleleri var, buzul var. Oraya doğru yola çıktık.
Şu anda arkamda muhteşem bir manzara var. Yusufeli ilçesine bağlı Hanzarat mevkiindeyiz. Hanzarat yaylasındayız ve kar sularının bırakmış olduğu sular buradan dökülüyor ve Hanzarat'a doğru, Yusufeli ilçesinin çayına doğru, Yusufeli Barajı'na doğru buradan vadi boyunca akıyor ve bir şey dikkatimi çekti. Yerlerde, sağda solda hiçbir şekilde, yaylada dahil hiçbir yerde çöp göremezsiniz. Hayvan dışkısından başka hiçbir şey göremezsiniz. Gerçekten insanları da muhteşem, doğası da muhteşem. Şimdi Hanzarat Yaylası'ndan yürüyerek gölün olduğu kısma doğru çıkıyoruz ve ardından sizlere güzel görüntüleri sunacağız. 1,5-2 saatlik bir yolumuz var ve bu yolun ardından yorgunluğumuza değecek manzarayla karşı karşıya kalacağız diyelim ve buradan sözü güzel görüntülere bırakalım. Şu anda dereden ayrıldık ve bin bir türlü güzel doğal rengin arasında, çiçeklerin ve bin bir türlü bitkinin arasında yüksek rakımlara doğru yola çıktık. 4 kişiyiz. Serhat İnce var ve bölge vatandaşı 2 kişi var burada. Hanzarat'ı ardımızda bıraktık. Şu anda derenin hemen yanından paralel olarak yukarı doğru çıkıyoruz.
Bu güzel manzara eşliğinde de yolumuza devam ediyoruz. Solumuzda eriyen kar sularının oluşturduğu güzel berrak su dere. Sağımızda yaban mersini ve binbir türlü bitkinin bulunduğu bitki örtüsü. Hemen önümüzde sarp kayalıkların bulunduğu yüksek rakımlı dağlar. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, yolumuza devam ederken yaban mersini tarlasına düştük adeta. Doğal bir bitki, doğal yetişen bir bitki. Meyve. Şu an elimde epeyce topladım. Elimdeki kırmızılık, morluk yaban mersini meyvesinin vermiş olduğu bir renk. Şu anda bunları yiyeceğim. Enerjimizi fullleyeceğiz. Ondan sonra buradan yolumuza devam edeceğiz. Gerçekten harika bir tadı var. Hafif ekşi tatlı böyle arası. Daha yolun üçte birindeyiz. Yolumuz devam ediyor. Ve Hanzarat arkamızda kaldı demiştik. Şimdi yavaş yavaş yüksek kesimlere çıktığımızın belirtisi olarak burada bulunan kayalıkları gösterebiliriz. Yine yaban mersinleri bitmiş değil. Tarlası önümüzde devam ediyor. Ve biz toplayıp yiye yiye yukarıya çıkıyoruz. Böcekliymiş falan filan umurumda değil. Harika. Yorulduğumuza değdi. Biraz daha yolumuz var. Yolu açtıktan sonra çok güzel turkuaz renkli bir göle çıkacağız ve burada drone videosu çekmiyoruz. Çünkü şarjımızı burada harcamak istemiyoruz. Yukarıda bulunan gölde 3 bataryamızla bitireceğiz.
Burada güzel kahvaltımızı yaptık. Şimdi doğanın bin bir türlü gördüğünüz gibi renkleri, güzellikleriyle göle tırmanış yapacağız. Bu kadar yeşilden sonra masmavi bir göle kavuşacağız.
Evet. Buz gibi kar sularının arasındayız. Ve buradan su içmek istiyorum. Oh. Her taraf su. Görüyorsunuz kar suyu. Şu an o kar birikintisinin yanına doğru gidiyoruz. Yukarıda bir şelale var. Çok güzel bir şelale. Orayı da dönüşte <coughs> drone'la çekeceğim. Gerçekten nefes nefese kaldım. Su iyi geldi. Epey bir yolu ardımızda bıraktık. 3'te ikisini açtık. Şu dağın ardında göl var. Oraya ulaşacağız şimdi. Serhat Bey de köpeğiyle birlikte video çekmeye devam ediyor. Gerçekten her taraf su. Çok güzel bir manzara.
Çok güzel bir şelale yardımıza bıraktık. Dayanamadım. Drone'u burada kaldırdım. Gölden önceki adreste kaldırmamam gerekiyordu ama çok güzel manzaralar gördüm. Kendimi zor tutuyordum ama şelaleyi görünce dayanamadım ve şu anda karşımızda bir sürpriz var. Ağustos ayının ortalarında kar sürprizi. Rakım yükseldikçe bir şeyle karşılaşıyoruz. Uzaktan bakıyordum, o beyazlık acaba bitki örtüsü mü falan diye düşünüyordum ama burada bir kar buzul tabakası bu şekilde kalmış. Havada epeyce bir serinledi. Ağustos ayında kar. Video başlığımız belli. Serhat Bey! Ağustos ayında kar. Evet arkadaşlar, yanlış görmüyorsunuz. Üzerinde yatmış olduğum şey kar. Ağustos ayında şu anda bir kar tabakasının üzerindeyim. Gerçekten şaşırtıcı bir durum. Uzun yıllardır yüksek kesimlere çıkarım ama böyle bir şeyle ilk defa karşılaştım. Şu anda Altı Parmak Dağları'nda kar kütlesinin ortasındayım ve serinliyoruz. Alt tarafı boşluk olduğu için burada yürüyüş yapar mıyım bilmiyorum da alta çöker miyim? Evet, şu anda yürüyüş yapıyorum. Burada obruklar var. Taş obrukları, kaya obrukları. Şöyle göstereyim. Tamamen alt tarafı buz ve şu anda büyük bir kar kütlesinin, belki de tonlarca kar kütlesinin üzerindeyim. Şu anda bir kar mağarasındayız. <coughs> Buz mağarasının içindeyiz. Sarkıtlar var ve mağaranın iç kısmında su sesleri geliyor. Altından büyük ihtimal su akıyor. Şu anda dizlerim ve ellerim donmuş durumda. O kadar soğuk bir yerdeyiz. Ve mağaradan çıkıyoruz ve bu güzel manzarayla karşılaşıyoruz. Şu anda Altı Parmak Dağları'nda kar kütlesinin tam üzerinde bulunuyoruz. Gerçekten Herkesin kolaylıkla yaşayamayacağı bir manzarayla, göremeyeceği manzarayla karşı karşıyayız. <coughs> Dışarısı sıcak. 20-25 derece civarı ama burada böyle bir kar kütlesi ve altında mağara bulunuyor. Kar mağarasının içindeyim. Arkamda bulunan manzara gerçekten çok güzel. Muazzam bir manzaranın içindeyim. Göçme tehlikesi olduğundan dolayı burada fazla kalmayacağım ama bu güzel manzarayla sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Altı Parmak Dağları'ndayız. Altı Parmak Dağları'nda buzulların içerisindeyiz. Altı Parmak buzullarının içerisinde. Burası yaz kış böyle olduğu söyleniliyor. İlk defa buraya geldim. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Şu anda dışarısı 30 derece civarında, 25-30 derece civarında, içerisi ise 0 derece. Şu anda çok güzel manzarayla karşı karşıyayız. Şu anda bulunmuş olduğum mağaradan çıkış yapacağım ve çıkışı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Buz kütleleri arasında. Evet. Şu anda yeniden doğduk. Mağaranın iç kısmına girdim. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Aşağıya da düşmeden. Şöyle. Yolumuza devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz çünkü tehlikeli bir noktadayız. Alt tarafa düşebiliriz. Buzullara veda ettik. Kar kütlesine yakın gözüküyor ama oradan burası 10-15 dakika sürdü. Epey uzak. Bu su içilir mi abi? Yaklaşık 2 saattir yoldayız.
Devam.
Şu an devam ediyoruz. Buzullar orada kaldı. Hemen karşımızda bir şelale daha var. Şelalenin üst tarafı göl. Yani yolu bitirdik sayılır. Yorulduk ama buna değdi. Arkamızdan turistler de geliyor. Gezginler, dağcılar. Biz dağcılardan önce çıktık abi.
Onu diyorum Naci abi ki diyorlar ki lan bunlar nasıldı böyle ki? Adamlarda hiç ekipman yok, bir şey yok.
Nasıl gibi gelin.
Biz doğal dağcı. Ama su iyi mis gibi buraya.
Serhat İnce de video çekiyor. Bu adam Yusufeli'nin sesi.
Arkada gördüğünüz gibi bakın.
Evet, Altı Parmak Dağları'ndaki yürüyüşümüz devam ediyor. Şu anda zirve noktaya yaklaşmış bulunuyoruz. Hemen önümüzdeki Set Dağı'nın arkasında ulaşacağımız nokta var. Burada da dağcıların bırakmış olduğu işaretler var. Şu anda <clears throat> çok güzel bir noktadayız. Yürüyüş yolundan devam ediyoruz. Buzullar hemen alt tarafımızda kaldı. Turistler de peşimizden geliyorlar. Orada bir kişi var. Gel oğlum. Köpek de. Serhat İnce'nin köpeği peşimizden geliyor. Gerçekten çok sevecen, çok sadık bir köpek. Kurt cinsi bir köpek. Bizi burada yırtıcı hayvanlardan korumak için bize göz kulak oluyor diyebiliriz. Evet, uzun bir yolculuğun ardından şu anda göl mevkiine gelmiş bulunuyoruz. <coughs> Gerçekten buradan bakınca anlatıldığı gibi bir göl, fotoğraflardaki gibi bir göl olduğunu görebiliyoruz. Turkuaz renkte.
Davarlar var, ürkütmesin diye. Burada davar nerede? Zeyn!
Çok güzel. Çok güzel bir manzara. Koyunlar var orada.
Davarın ne işi var?
<coughs> Yukarıda karlar var. Hemen karşıda bir kar kütlesi var. Gerçekten muazzam. Çok güzel. Şu anda turkuaz renkte çok güzel bir gölün yanındayız. Tamamıyla doğal bir gölün yanındayız. Şu anda köpek de suyun tadını çıkartmaya başladı. Zeyn! Gerçekten harika. Su bulanmadan bu güzel görüntüyü çekmek istiyorum. Şu anda keyfini çıkartıyoruz. Bu yola gerçekten değdi. Çok güzel bir yer.
Göle geldik, çekimlerimizi yaptık. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Burada biriyle karşılaştık.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Recep Ardahan.
Nereden geldiniz?
Kayseri'den geldim.
Kayseri Dağcılık Kulübü'nden.
Dağcıyım. Evet, kaynaklı.
Tek başına buraları geziyor. Bu gece de burada kalacak. Şanslı. Bizim yarın işimiz var <laughs> maalesef.
Evet.
Yarın işe başlamak zorundayız. Buraya veda ediyoruz şu anda. Arkadaşlar gitti. Benim de yetişmem lazım. Abim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hoşça kalın. Size de Kayseri'de.
Kayseri Dağcılık Kulübü'nde takip etmeyi unutmayın.
İyi günler.
Göle veda ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. 18 Ağustos'tayız ve şu anda kar kütlesinin üzerindeyiz. Büyük bir kar kütlesinin üzerindeyiz. Gelen bir çığ burada erimemiş. Altı Parmak Dağları'ndayız. Yolda giderken burayı çekmiştik. Şimdi de dönüş yolundayız. Tehlikeli bir yoldayız. Her taraf bu şekilde sivri keskin taşlarla dolu. Ayakkabım delindi. O yüzden temkinli gidiyorum.
Merhaba, seni tanıyalım.
Merhaba.
Buralısın.
Ben buralıyım. Yalnız İstanbul'da kalıyorum.
İstanbul'da kalıyorsun, gezmeye geldin.
Gezmeye geldim.
Elindeki nedir dayı? Seni oradan toplarken gördük.
Elimdeki ahududu ve ne diyorlar bunun ismine?
Yaban mersini mi?
Tekbuzanı. Tekbuzanı.
Yaban mersini ya da nedir?
Dokuz ana.
Dokuz ana veya yaban mevsimi ne derseler yani bilmiyorum.
Evet.
Evet, Erzurum'dan kalktık geldik ve burada Karagöl yani Mavi Göl'ü görüntülemeye geldik Serhat İnce ile birlikte ve Naci abi yanımızda. Naci abi de Yusufeli halkından, esnaf kendisi, eski Yusufeli esnaflarından. Şu anda halen yeni Yusufeli'nde esnaflık yapmakta. O da ilk defa geldi bu göle. Ben de ilk defa gittim. Şimdi onun duygu ve düşüncelerini dinleyeceğiz. Nasıl bir yolculuktu? Şu anda yolculuğumuz bitti. Nasıl geldik? Bunların hepsini bizlere detaylı bir şekilde kendisi anlatacak. Naci abi, kendini öncelikle tanıt.
Evet, ben Artvin Yusufeli'nde ikametgah eden, esnaflık yapan Balıkçı Baba isminde restorantım var. Balık üzerine yapıyorum. Yalnız buraya ilk defa geldim. Barhal tarafına çok güzeldi. Çok güzel bir ortamı var. Yürüyüşü epey bir zorlu bir etaptan sonra gidip geldik. Göl harikaydı. Çok şahane görüntüler oldu. Yani geldiğimize değdi. Çok güzel bir hafta sonumuz oldu. Bizim buraya şeyliğimizi yapan sağ olsun arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir günü yaşattılar bize. Teşekkür ediyoruz herkese.
Yaban Mersin'de yedik.
Evet, yaban mersini de yedi.
Doğal böğürtlen de yedik.
Evet, aynen.
Üstünde lekeleri kalmış.
Aynen.
Benim gibi. <laughs>
Ellerimizde üstümüzde lekelerimiz var. Evet, çok güzel bir aroması var. Çok güzel bir tadı var. Gerçekten.
Naci abi, Erzurum'dan kalktık geldik.
Evet.
Bize yol arkadaşı olduğunuz için tekrardan teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayrıca burada Faruk Bey'e de, Faruk abimize de teşekkür ediyoruz.
Faruk abiye gideceğim şimdi.
Bizi buraya getirdi.
Evet.
Yolu düzergahı gösterdi. Çünkü biz ilk defa geliyoruz. Bilmiyoruz bu yol düzergahını. Biraz yorucu oldu ama değdi. Yani çok güzel oldu. Çok memnunuz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Herkesi de bekliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Çok da güzel bir manzarası var. Ortamı da çok güzel. Gelmek isteyenleri tavsiye ediyoruz yani.
Naci abiyi dinledik. Şimdi gidiyoruz bizi bu bölgeye götüren abimizin yanına. Abim ilk önce kendini tanıt, sonrasında şöyle mikrofonunu düzgünce takalım. Ses güzel gelsin. Tamam.
Merhaba, ben Faruk Nafız Çamlıbel. Genelde İstanbul'da ikamet ediyorum. Yazın burada kalıyorum. Barhalıyım, buralı köylüyüm. Benim Hanzarat mezram var. Arkadaşlar eşlik etmemi istedi. Ben de seve seve yaptım tabii. Herkesi beklerim. Çok güzel gündü. Patika yolları güzel, yalnız araba yollarımız biraz kötü. Yetkililerin bilgisine her şey için teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Sağ olsunlar.
Hanzarat diye Instagram sayfası var. Arkadaşlar izleyince hak vereceksiniz. Takip etmeye değer bir sayfa. Gerçekten bu bölgenin neresine kamerayı doğrultursak doğrultalım,
Bir Instagram içeriği, bir YouTube içeriği çıkıyor. Yani buraları tanıtmamız gerekiyor. Abimizin de sayfası var. 40 bin civarıydı herhalde, değil mi?
25 bin takipçimiz var.
25 bin, evet. 25 bin takipçi.
Önemli değil. Çok sağ olsunlar takipçilerimiz de. Allah razı olsun. Ama önemli olan bu doğayı görmek, keşfetmek. Gerçekten çok güzel bir doğamız var. Ama çoğu kişi bilmiyor. Yollar kötü olduğu için herkes gelemiyor. Yollar düzelirse araç yollarımız, buradan yukarı yollar daha kısa. Karagölümüz de daha kısa. Bu güzel bir manzara eşliğinde buradan yukarı bir şey yapabiliriz yine arkadaşlarla beraber.
Bir dahaki gelişimizde daha kalabalık ekiple geleceğiz.
İnşallah, inşallah bekleriz.
Peki, teşekkür ederiz bize eşlik ettiğiniz için.
Herkesi bekleriz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı günler.